Elon Musk 275 milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin insanı olarak bilinen kişi. Peki Elon Musk bu servetiyle hangi ülkeleri satın alacak kadar güce sahiptir? İlk olarak küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Öncelikle Tuvalu adası sadece 65 milyon dolarlık yurt içi hasılasıyla en düşük ekonomiye sahip ülkedir. Yani Elon Musk Tuvalu'yu sepete koyabilir. Ardından Nauru 133 milyon dolar, Palau 280 milyon dolar, Kiribati 232 milyon dolar, Marshall Adaları 241 milyon dolar, Mikronezya Federal Devletleri 404 milyon dolar, Tonga 501 milyon dolar, Dominika 571 milyon dolar, St. Vincent Adaları 769 milyon dolar, Samoa 780 milyon dolar, Grenada 1 milyar dolar, Komorlar 1.2 milyar dolar, Seyşeller 1.3 milyar dolar, Antigua ve Barbuda 1.4 milyar dolar, Gine Bissau 1.5 milyar dolar, Solomon Adaları 1.6 milyar dolar.